Dersim halkı hem Dersim İttifakı'nı hem DEM Parti adaylarını coşkulu bir şekilde sahada karşılıyor. Yer yer kapılarını açıyor bize, yer yer pencerelerinden el sallıyor. Dersim İttifakı'na olan inançları, özellikle sosyalistlere, devrimcilere, yurtseverlere olan inançlarını her kapıyı çaldığımızda bize onlar anlatıyor. Özellikle bizim geçmiş pratiklerimizi, belediyecilik pratiklerimizi Dersim halkı bize anlatıyor. Songül Erol Abdül döneminde aldığımız 2004 sürecinden başlayıp Edibe Şahin döneminde ve Nurhayat Altun, Mehmet Ali Bul döneminden yapılan çalışmaların hepsini onlar bize anlatıyor. Biz sormadan onlar anlatıyor. Ve bu geçmiş pratiklerimizden kaynaklı bizlere olan güvenleri tam, partimize olan güvenleri tam. Biliyorsunuz Dersim özel savaş politikalarının, asimilasyon politikalarına her zaman maruz kalmış bir kent. Ama hiçbir zaman bu saldırılara, bu baskılara boyun eğmemiş. Özellikle biz sahadayken kadınların o yaklaşımı DEM Parti'ye, Dersim İttifakı'na olan inancında görmek ve o coşkularını da bize hissettirmeleri çok çok değerli. Biliyorsunuz ki Dersim kadını inancını Ana Fatma'dan, mücadelesini Aysel Doğanlar'dan, Zarifeler'den alıyor. Ve bizden beklentisi şu: Dersim'i eski değer yargılarına kavuşturun diyor. Dersim'i eski kodlarına kavuşturun. Çocuklarımızı uyuşturucu bataklığından, çocuklarımızı bu asimilasyon politikalarından uzak tutun. Özellikle göçü durdurmamızı istiyorlar. Hem göçü durdurmakla beraber geri göçü de sağlamamızı istiyor. Dersim kadın eliyle örülmüş bir kent. Ve biliyorsunuz ki Dersim inancını aslında kendini tehdit olarak görenler de var. Özellikle tarikatlar, cemaatler bu kentte yoğun çalışmalar yürütüyor. Geçtiğimiz günlerde 90'ların katilleri, o siyasi geleneği sahipleri kalkıp Seyit Rıza meydanımızda kendisinin partilerinin bir Alevi partisi olduğunu iddia ettiler. Biz onların zihniyetini çok iyi biliyoruz. Onların zihniyeti katliamcıların zihniyetidir. Onların zihniyeti düşkünlerin zihniyetidir. Dolayısıyla Dersim kadınları da her zaman bu direniş ve inançla, bu mücadele anlayışıyla özellikle bu tarikat ve cemaatlerin işte bu kente girmesine müsaade etmiyor. Bizden en çok talep ettikleri şeylerden başında da bu geliyor. Dersim'i koruyun, Dersim'i kollayın ve Dersim'i de yine o değer yargılarını savunun. Bizden istedikleri şey bu. Dersim üzerinde biliyorsunuz birçok oyun oynanıyor. Biz diyoruz ki bir oy çok oyunu bozar.
Bu ifadeyle tüm Dersim halkını sandığa davet ediyoruz. Özellikle şehir dışında bulunan, yani Dersim dışında yaşayan ama oyu Dersim'de olanları 31 Mart'ta oy kullanmaya çağırıyoruz. Gözü kulağı Dersim'de olanlar tüm akrabalarını, yakınlarını arasınlar ve Dersim İttifakı'nın etrafında kenetlensinler. Biz diyoruz ki özellikle oyu burada olanlar, ancak gelme imkanı olmayan dostlarımızdan bulundukları il ve ilçe örgütlerimize gidip orada kayıtlarını yaptıklarında biz onları kentimize getiriyoruz. Oylarını kullandıktan sonra bulundukları il ve ilçelere tekrardan götürüyoruz. Dolayısıyla bizsizleştirilen, hissizleştirilen, güvensizleştirilen Dersim'i yeniden inşa etmek için gelin oy kullanın. Hepimize şimdiden başarılar diliyorum.